Doğalgazda ve elektrikte faturaların 2-3 mislinden fazla gelmesi üzerine vatandaşlar ülkenin birçok yerinde sokağa dökülerek fatura soygununu protesto ediyor. Cuma günü Doğu Beyazıt'ta başlayan protestolar Muğla, Hakkari, Urfa, Ankara ve daha birçok şehirde faturaların yakılmasıyla başlamıştı. Türkiye Komünist Partisi'nin İstanbul'un Sultangazi ve Kartal ilçelerinde yurttaşlar zamlara karşı sokağa çıktı. Hemen devletleştirme talebiyle sokaklara dökülen yurttaşlara mahalle sakinleri de evlerinin camlarından tencere tava sesleriyle eşlik etti. Elektrikte hemen devletleştirme talebiyle sokaklara çıkan yurttaşlar karanlığa soğuğa mahkum değiliz sloganları attı. Mahallede yapılan yürüyüşün ardından yurttaşlar faturalarını göstererek tepkilerini dile getirdi. Ankara'da da Esat ve Seyranbağları semtlerinde akşam saatlerinde halk balkonlara çıkarak fatura soygununa tepki gösterdi. Yurttaşlar ışıklarını kapatıp açarak tencere, tava ve ıslık sesleriyle elektrik ve doğalgaz zamlarını protesto ettiler. Şırnak'ın İdil ilçesinde ise bir araya gelen yüzlerce kişi Dicle Elektrik Dağıtım Şirketi'nin önünde zamları protesto etti. Yurttaşların zamlara karşı yapmak istediği açıklama koronavirüs salgını gerekçesiyle polislerce engellendi. Polis engellemesine tepki gösteren yurttaşlar bizi Covid-19 öldürmüyor, DEDAŞ öldürüyor dedi. Mardin'in Kızıltepe ve Mazıdağı ilçesinde binlerce kişi zamları protesto etmek için sokağa çıktı. Kızıltepe Özgürlük Meydanı'nda ve Mazıdağı Çarşı Meydanı'nda bir araya gelen kitle faturaları yakarak tepkilerini gösterdi. Kızıltepe Dicle Elektrik önüne özel harekat polisi yerleştirildi. Polis bir süre sonra kitleye biber gazı ve tazyikli suyla müdahale etti. Çok sayıda kişinin gözaltına alındığı öğrenilirken polisin Kilise Caddesi üzerinde evlerin balkonlarına da biber gazı atması dikkat çekti. Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde yurttaşlar elektrik zamlarına karşı sokağa çıktı. Yüzlerce yurttaş Van Gölü Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi önüne kadar yürüdü. Burada bir sürü alkış ve sloganlarla protesto eylemlerini sürdürürken polis VEDAŞ binasını ablukaya aldı. Geçtiğimiz ay 2 yaşında bir çocuğun evlerinde elektrikleri kesildiği için soğuktan hayatını kaybettiği Diyarbakır Silvan'da PTT binası önünde toplanan çok sayıda kişi Dicle Elektrik Dağıtım Şirketi Silvan binasına doğru yürüdü. Yurttaşlar buradan kaymakamlık önüne geçerek açıklama yaptı. Bursa'da ise 77 adet kafe, bar ve restoran saat 21-22 arasında ışıklarını kapatarak elektrik zamlarını protesto etti. Mekanların elektriklerini kapatarak mumlarla ve alkışlarla yapılan protestoya müşteriler de destek verdi. Faturalarının önceki aya göre 3 kat daha fazla geldiğini söyleyen esnaf, zamlar geri çekilene kadar her gün saat 21'de bu eylemi yapacağız dedi.